All we need is somebody to lean on.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Mehmet bugün Wolfteam Gameplay bölüm otuz sekiz hoş geldiniz. Sanırsam otuz sekiz herhalde. İşte nasılsınız, ne yapıyorsunuz? Ee, üç gündür video atamıyordum. Ee, yeni mouse almam da gerekiyordu zaten. Bu adam hile mi ya? Bakayım. Aynen hile. Bunu da buradan görün. Artık bu adamla bir daha oynamayın. Oyun oynamayın. Ee, yeni mouse aldım. Aslında ben almadım mouse'u. Ee, babam kafasına göre almış bir şey. Tam elime oturmuyor mouse. Yani mouse büyük yani. Büyük olduğu için de tam elime oturmuyor. Ee, neyse bir şey olmaz. İyi en azından. Sniper mı oynayalım? Sniper oynayalım mı? Sniper oynayalım bir. <clears throat> Ee, arkadaşlar ee, stotumuz yok. Aynen bir tane stot alalım. Ee, ben bir de e, birkaç şeyden bahsedeceğim. Ondan sonra oyuna geçeceğim zaten de. Oyuna zaten geçiyoruz da. Her neyse ben bir şeyden bahsedeceğim. Öncelikle şu klan meselesinden bir bahsedeyim. Klan kapanmadı, dağılmadı klan. Bazı arkadaşlarımız klan dağıldı diyor. Klan dağılmadı. Klan duruyor. Sadece okullar başladığı için şu anlık kapalı. Yoksa klanı kapat kapatmadım yani. Klan duruyor yani. Kesinlikle ben klanımı kapatmadım. Ee, klandan çıkan oldu. Klana geri gelmek isteyen var. Ee, şöyle bir durum var. O geri gelmen, gel, gelmek isteyen arkadaşlarımız gelecek zaten de. O diğerleri e, kesinlikle almayacağım klana. Ben onu buradan bir söyleyeyim. O bazıları almayacağım. H K yok mu ya? Hah. Kesinlikle almayacağım onları. <sighs> Boşuna şey yapmasınlar, almayacağım ben onları. Şöyle bir selam da verelim odadakilere. Ee, neydi bu bıçağın adı? Siz buna K üç mü diyordunuz? Neydi? Biz ona kelebek diyoruz. Kelebek demişim. Köpek balığı diyoruz biz ona. <clears throat> WhatsApp'tan mesajlar geliyor. Ama benimle alakası değil. Bizim kardeşimin okulu. Şu uzak tut bunu buradan ya. Al işte ya. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri geldim. Telefon görüş, telefon çaldı. Ufak bir telefon görüşmesi yaptım. Abi bu yeni mouse'a da alışması zor olacak ya.
Alışma süreci var. Hem de bayağı bir alışma süreci var. Adam bak, adamın elinde Zahit var. Tek atıyor. Adamda Zahit var. Ben ne yapayım? Ama mouse şey biraz. <laughs> Adam arkasında bana res vermeye çalışıyor. Sen bana neden res veriyorsun? Kusura bakmayın, konuşmadım biraz da. Yemek yiyorum. Abi. Mouse'a. Ya oğlum siz. Ya bu çocuk var ya. Tabanca, tak tak ne ararsan var. Ah. Ben de sana böyle yaparım. Hı. Aldın mı? Bir arkadaşımız yorum olarak e, Wolfteam'le ilgili başka başka şeyler çekti. Mesela kurtlu bir şeyler oyna demiş. İşte öyle şeyler dedi. Ee, onu öyle ilgili şeyler yapacağız hani. Bu kadar mı lan? Yani merak etmeyin, yeni yeni Wolf, yani Wolfteam şeyleri falan çekeceğim. Bu arada Wolf Team'e yeni map gelmiş herhalde, ben bilmiyordum. Şöyle ile ilgili bir şey gelmiş yakında mı? Ya bir şey gelmiş işte. Bir oyun bir bakalım. O da bulabilirsek bir onu bir oynayalım bakalım nasıl bir mapmiş. Bulamazsak da artık bir sonraki videoya diyelim. Abi vallahi bu mouse çok şey ya. Hani nasıl diyeyim? Alışması zor oluyor. Oğlum sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun? Oğlum sniper değil ki burası.
O ne lan? Beyler yazılar başlıyor, o yüzden videolar birazcık geç gelebilir çünkü gerçekten çalışmam şart oldu çünkü ben çalışmıyorum genellikle. Nasıl diyeyim? Ben sekizinci sınıftayken hani nasıl diyeyim umursamıyordum yazıları çünkü sekizinci sınıfta şey hani şeydim, çok şımarıktım. Ama liseye geçtiğim zaman akıllandım mı bir şey oldu artık. Derslerde şımarmıyorum, hani dersimi dinliyorum. Yani siz de öyle yapın bence. Ders dinlediğiniz zaman zaten şöyle bir yazınızı yazın. Bir de derste konuşmayın. Hoca zaten sizi görüyor. Eğer bir iki gün daha böyle yaparsanız zaten nasıl diyeyim, yani bir iki gün derken eğer dersi dinleyecekseniz her gün dinleyin. Hoca bir iki gün size böyle bakıyor. Ondan sonra zaten sizi anlıyor böyle. Ya okula ben ilk gittiğim zaman zaten çok sessizdim. Ya çok sessizdim çünkü yani kimseyi tanımıyordum. Bir de normalde de sessizdim zaten. Hocanın hemen gözüne girmiş oldum. Bu adam nerede ya? <clears throat> Bence siz de öyle yapın. Bu arada şunu fark ettim ki videolarım izlenmesi düştü. Ee, neden düştüğünü de ben çok iyi biliyorum. Okullar açıldığı için düştü. Herkes bilgisayara tamamen giremiyor. Bu adam nerede? Artık bokunu çıkardı yani. İt herif. İki saattir senaryoz lan. Çok yani okullar açıldığı için izlenme muhakkak düşecek. Ama Allah'a şükür hala izleniyor videolarım. Yani ben yani her izlenmeye yani izlenme gelsin de beni sevsinler. Ben başka bir şey istemiyorum sizden. Ama bana destek olmak istiyorsanız videoyu beğenip paylaşıp yorum atıp bir de reklamlara tıklarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hani ya bana destek olmak olacaksanız eğer bunları yaparsanız ben mutlu olurum. Ha bir de dislike atacaksanız, hani ben çekemeyenlere diyorum. Çünkü beni çekemiyorsa adam dislike atıyor. Ee, madem dislike atıyorsun, yani beni çekemiyorsun madem, abonelikten çık kardeşim, izleme beni. Yani boşu boşuna gelip de bana dislike atman anlamsız. Adam aşağı yorum atıyor, birinci dislike. Lan daha benim hatam yok, bir şey yok. Adam direkt yapıştırıyor. Video atıyorum.
Bir yarım saat sonra adam geliyor. Benim videoma yorum atıyor. Birinci dislike'ın. Birinci dislike'ım da ben şimdi orada senin, ben sana ne dedim de sen bana geldin dislike attın. Yani ya ya gel yani dislike atacaksın. Hani şimdi şöyle bir şey var şimdi. Hani dislike her insan atabilir çünkü, nasıl diyeyim. Ya oğlum bu adam. Yani dislike, yani herkes özgür yani. Biz özgür bir dünyada yaşıyoruz. Dislike de atabilirsin, like de atabilirsin ama sebepsiz yere dislike atman anlamsız yani. Ya ben bunu demeye çalışıyorum. Yani sebepsiz yere gidip bir başkasının videosunu dis at, yani dis demişim. Dislike atmayın. Ya dislike atmayın. Mesela ben yani adam bu işe, yani bu video çekmeye e- emek veriyor yani. Bir tek kendim adına konuşmuyorum. Herkes, her YouTuber'ın adına konuşuyorum. Sağ ol. Ya bir tek kendi adıma konuşmuyorum. Her YouTuber'ın hakkında konuşuyorum da bunlar full şey ama karaktersiz. Şimdi karaktersiz dedim yani beyler. Yanlış anlamayın yani. Adamın durumu yoktur, alamıyordur. Durumu yoktur yani, alamıyordur. Bununla bir dalga geçilecek bir şey yok yani burada. Ama yönetici ben oldum. Şimdi yönetici ben oldum. O zaman ben buraya Met Haykur Game Play otuz sekiz yazarım. Ölüm oyunu açarım. Şurada bir tane de giriş açayım. Şöyle. Şunu da dört. Bu yüz olsun. Bir de böyle. Bir arkadaşımız da kurt oyna demişti. Ben mavi takımda kurt olacağım. Kırmızı takımda hani kullanmayayım hediyesini şeyin. Özgür'ün bu çar. Ha bu arada biri demiş ki bana. Kendi çarındaki çek. Kendi çarında oyna. Başkasının hesabını çalma demiş. Şimdi bu hesabı ben neden çalayım? Yani şöyle düşün. Bu çocuk görüyorsun bu kadar emek veriyor yani. İstesem ben bunu çalarım. Ama neden çalmıyor? Arkadaşım yani, güveniyorum. O da bana güveniyor. Yani neden çalayım ki? Yani neden? Ya çalmam için benim bir sebep, hatta dur lan. Ama ben kadın sevmiyorum değil mi? Aynen. Ya çalmam için bir sebep olması şart yani. Bir sebep olsun. Neden çalayım ben bu adamın hesabını? Adam o kadar gelmiş, emek vermiş ve ben bunu çalacağım ha. Neden çalayım ki?
Ha bu arada kanıtım var mı yani, çaldığıma dair kanıtım var mı? Onu da bir söyle de yani bilelim. E, çal, madem bana çaldı diyorsun, e bir kanıt söyle de yani, bir ortaya bir kanıt at. Bir bakalım yani çalmış mıyım çalmamış mıyım yani. Hemen yapıştırıyorsun, çalmışsın da şeyde şuyda bunda. Ya beğenmiyorsan izleme kardeşim ya, ben burada kimseyi zorla tutmuyorum. Ben e, bin yedi yüz yirmi kişiyi zorla gel bana abone ol demedim. İnsanlar beni sevdi, ben de kendimi sevdirmeye çalıştım. Öyle bana abone oldunuz. Ben kimseyi burada gelip de şey yapmıyorum yani. Bu adam ne yapıyor? Yani ben kimseyi burada gelip de zorlamıyorum yani. Gel bana abone ol, yoksa seni öldürürüm demiyorum. İnsan bana bakıyor, beğeniyor beni. Beni seviyor, geliyor bana abone oluyor yani, bu, bu kadar. Şurada biri var, şurada biri var herhalde. Hadi be. Neyse biz şimdi oyunumuza bir bakalım. Şimdi bu tartışmayı bir kenara bırakalım ve oyunumuza konsantre olalım. Onu aldık. Ee, ben o da kendi odamı, ben kendi odamı kurmayacağım. Ben başkasının odasına gireceğim. Bak ateş etmedi var ya. İşte bazı böyle şansları kaçırıyorum. Öleceğim şimdi de. Gel dostum. Kastı lan hafif. Oha. Kastı lan hafif. <laughs> Hafif dediğim birden böyle bir kasma geldi. Güzel. <clears throat> Kurt'la oynadı bir arkadaşımız. O arkadaşımıza buradan şöyle bir ufaktan, hani çok da değil de hani ufaktan bir kurt oynayalım. Şimdi bu adam takla. Bende de pençe yok. Ne yapacağız şimdi? Alacağız tabii ki de. Burada o arkadaşımıza buradan gelsin. Ya kurt oyna diyordu bana da. Ben de hani ah yani kurt oynamaya çalışıyorum. Çünkü arkadaşımız çok ısrar et, ısrar etti. Ben de hani yapayım dedim, adama çok kase attım ya. İyi, o da doldu birden. Aa! Ulan son anda be. Ama artık insana dönebiliriz. Hani karışık bir şey oynarız ya. Ha. Anladım. Karışık oynayalım.
Ya ben buraya kadar gelene kadar çok şey şey yaptım yani, çaba gösterdim ben buraya gelene kadar. Hani ben daha devamında geleceğini düşünüyorum. Adam takla attı. Ben daha iyi yerlere geleceğimi düşünüyorum. Ve bunlar tabii ki de sizin sayenizde olacak. Siz bana abone oldukça, benim videolarımı beğendikçe ben iyi yerlere geleceğimi düşünüyorum. Ee, öyle yani. Beni okuldan da takip eder bu arada. Sınıftan takip edenler de var beni. Ee, buradan Enes'e ve Abdullah'a selamlar. Abdullah beni for yaptı dedi de onu kırkıncı bölüme bekliyorum. Bir trick shot'lı bir şeyler falan yapmayı hani pek düşünmedim ama buradan Enes'e ve Abdullah'a selamlar. Bu videoyu izliyorsa eğer selamlar yani. İzliyor, izliyordur hani. İzliyorum dedi yani. Şimdi ben bunu tam neresinde söyledim ben bunu. <laughs> Buraya kadar izleyecek mi bilmiyorum ama ben bunu <laughs> tam neresinde söyledim. Artık öl be. Ya bokunu çıkardın ama öl artık. Ama sen ölmeyi hak ettin şimdi. Bak bak bak. Bak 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 işte ya. yirmi beş canı kalmış. Taklaya öldü tamam. Bir dakika lan gel ben öldüreyim. Allah aşkına ben öldüreyim. Öldü o. Asiktir. Oğlum ne oluyor? Sen artık ölmen şart oldu artık ha. Sen bu ne ya? Şurada birini gördüm. Şurada birini gördüm. Ya abisi niye ateş etmiyorsun? Aşağı atladı lan adam. Ya bu yeni mouse'a ben kesinlikle alışmam şart. Oynayamıyorum. Bir iki güne kalmaz alışırım ben de buna. Ananı satayım, basmıyor mu? Lan. Bak ya. Şöyle bir de basayım lan. La bu da bozulmasın şimdi, başıma kalmasın. Babamın çenesini çekemem ben şimdi. Asiktir. Oo, kafayı geçirdim bir tane. Öl bakayım sen. Hadi be bombaya. Ha bomba kurtta yoktu doğru. Pençosu çok güzel olacak da pençem yok ki. Bu arada şey buna sersemletme takmış ya. Oğlum arkadan gelebilir. Kandırdım seni. Oba paneli yedi. Rakiplere ölüm. Setliği taksam daha iyiydi aslında ya. Sen oradan çık bakayım oradan. Oradan bir çık sen bir çık. Çık oradan. Hadi. Hadi be. Lan.
Gel gel gel, bom. Takım çalışması yaptık o arkadaşımızla. Ben bombayı tutturdum, aldı onu. Ha, normalde de alırdı. Bunu alaydım. Güzel olabilirdi. Adamlar hemen hemen bahseden çıkamıyor yani. Adamları sıkıştırdık. Sen orada ne yapıyorsun? Ya eski masum daha güzeldi benim, neyse. Her zaman şükretmesini bilmek lazım. Yuh yuh, oha lan, o, oha oha. O adam kafası gözükmüyorsa goldektir. Kafası gözükmüyorsa goldektir o. Nerede o şey at barut? Kafası gözükmüyorsa goldek yani, düz mantık. Çünkü öyle oluyor yani, goldek öyle oluyor. Ben öyle biliyorum. Yanlış da biliyor olabilirim ama genellikle herkes o şekilde konuştuğu için benim aklımda da öyle kaldı. Yapma be. La git. Adam, aa, işte adam olursun. Aa! Ne oldu it? Şu bombaları atalım lan. Şöyle tam kapının girişine. O siktir o siktir lan oluyor. Yuh anasını satayım. Bak bak bu adam hile ha. Aynen bu adam Goldek. Belli zaten. Bu adam Goldek bak belli. Biliyorum zaten Goldek olduğunu. Hani Goldek mi bilmiyorum ama hile olduğu kesin. Bak bak görüyor musun? Köpek gibi tarıyor. Mermisi de bitmiyor itin. Ben orada adamın ayağına sıktım, kafasına girdi. Allah Allah. Goldek oldu. Yani Goldek bilmiyorum ama hile olduğu çok açık bir şey. Hileyi de fena yapıyorlar. Anası satın, burada hile çıkmaz dedim. Burada da hile çıktı ya. Ya bak bak görüyor musun bak nasıl bir hileci, bak bak mermisi hiç bitmiyor maşallah. Nasıl bir artık e, silahsa artık mermisi de hiç bitmiyor arkadaşımızın. Maşallah maşallah. Yani o aşağıdan ben onu nasıl öyle direkt tekte alıyorsa artık. Ya adam pro oğlum, adam Wolfteam'in kurucusu yani, düşünün. Wolfteam'in kurucusunun oğlu yani adam. Yani öyle diyeyim artık size. Adam Wolfteam'in şeycisi, asiktir ya, kurucusu. Adam her boku yapabiliyor yani.
Uzakta da hiç sekmiyor maşallah. Uzakta hiç sekmiyor. Oo. Yani adam var ya, kendini aşmış prolukta. Maşallah. Bak bak köpek gibi de. Aa, ama bu sefer ağzına sıçarım yakaladığım yerde de. Bak ya, bak ya. Ya hayvan gibi arkadan da arıyorsun. Şu bombayı atayım. Bak ya. Lan. Ah lan ben bunu. Neyse. Neyse arkadaşlar, bölümün sonuna geldik. Kısa bir bölüm oldu ama biliyorum kısa bölüm olduğunu, ama benim işlerim var. Daha ödev yapacağım. Ondan sonra daha yazılacağım. Daha bir sürü işim var benim. Ee, en yakın zamanda yeni bir video atacağım. Bu videonun da görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.